Kıskanmak dizisinin bu bölümünde sırlar hızla gün yüzüne çıkıyor ve izleyiciyi şaşırtıyor. Mediha'nın Seniha'ya yalan söylemesi ve Halit'in hem gerçek hem üvey babasına dolaylı zarar vermesi aile içi gerilimi artırıyor. Halit ve Nüzhet'in kardeş olduklarının ortaya çıkması yüzleşmeyi daha da acı verici hale getiriyor. Bu gelişmeler karakterlerin ilişkilerini derinden etkilerken izleyiciyi merakta bırakıyor.